Ay çok tatlısınız çocuklar. Maşallah. Sadi Bey oğlum biliyor musun? Tıpkı benim kocamın bana baktığı gibi sevgiyle, aşkla bakıyorsun karına. Adeta geri kalan ömrünü ona adar gibi. Öyle değil mi Songül kızım?
Öyle öyle öyle. Benim kocam da öyledir biliyor musunuz? <laughs> Canım kocam ya. Vallahi ömrüm senin ömrün olsun diye bakar bana sürekli değil mi kocacığım?
Ya öyle öyle. Hatta kalan ömrümün yarısını peşinat olarak verdim bir haftada.
Ay çifte kumrular size. Tü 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 tü.
Sağ ol.
Çayınız soğuyacak.
Aa, olsun olsun. Ay fotoğraflara doyamadım. Sahi Sadi Bey oğlum anlatsana. Nasıl evlenme teklif ettin? Nasıl oldu? Anlat.
Çalışmadığın yerden geldi, nasıl anlatıyorsun? Anlat bakalım. Bayılır. Hikayeye bayılır. Bu hikayeye bayılır. Anlatmayı çok sever. Anlatsana hayatım. En sevdiği hikaye biliyor musunuz? Vallahi çok sever anlatmayı.
Bekliyorum.
Anlatsana.
Ben Songül'e evlenme teklif etmedim. O bana etti. Biraz da tehdit etti.
Ne? <laughs> Nasıl yani? Nasıl yani? <laughs> Hayatım, <laughs> sadece Mahinur Hanım senin ne kadar şakacı olduğunu anlamaz da inanıverir değil mi? İnanıverirsiniz aman.
Yani <laughs> olur olur.
<laughs> Ben çayları doldurayım. Değil mi? Tazeleyeyim çayları.
Çayım bitmedi.
Bitti hayatım bak bitiyor. Hı? Bitti. Gördün mü? Sıcakmış aslında.
Zahmet etmeyin ama.
<laughs> Sen benimle gelsene mutfağa bir canım. Geliyorum ben şimdi.
Yani.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım kızım? Sen beni köşeye sıkıştırınca aklıma gelen ilk şeyi yapıştırdım.
Aklına bu mu geldi gerçekten ilk? Ya benim seninle gerçekten evlenmem için ya da bir erkekle evlenmem için onu zorlamam mı lazım? Benim ona ihtiyacım mı var ya?
Abart, abart ya. Nasıl toparlayacağız hikayeyi?
Toparlayamayacağız. Sen gidip anlatmaya devam edeceksin benim gibi bir polis memurunun senin kafana nasıl silah dayayıp zorladığını.
Nereye gidiyorsun? Çay koyacağız.
Ben koyamam. Dökerim çünkü çirkinim, değil mi?
Ya sana... Sana çirkinsin diyen mi var be kızım? Aynaya da mı bakmıyor? Ya sen bana ne kızacaksın? Tehdit tabii. Tehdit. Evlenmeyi kabul etmesem şimdi hapisteydim. Bundan hala tehdit mi olur? Bana ne alıyorsun sen? Mazlum müdürünü ağla. Allah Allah. Çok mu sert oldu lan? Kadın sonuçta abi. Hassas.
Alırım alırım sağ ol. Aa, aferin Sadi Bey oğluma bak. Sen yorulma diye çay da getirmiş. Ay ne kadar ince bir davranış.
Çok incedir. O kadar incedir ki vallahi çok incedir benim kocam. Böyle bir tane vursam kırılacak gibi değil mi? Gerçekten çok incedir.
Evet, ne diyorduk?
Nasıl evlenme teklif ettiğini anlatıyordun.
Heh, Songül'e nasıl evlenme teklif ettiğimi anlatacaktım ama ondan önce sanırım nasıl tanıştığımızı anlatmam gerekiyor. Ben o zaman Ankara'da öğretmenim. Bir gün meslektaşım Onur, o da öğretmen. Geldi dedi ki, abi dedi Şengül'le nişanlısı gelinlik seçmeye gideceğiz. Sen de bizimle gel, bir akıl verirsin. Oğlum dedim ben ne anlarım bu işlerden. Abi dedi lütfen beni kırma. Dost, arkadaş gittik. Onlar gelinliği seçerken ben de orada boş boş dolanıyorum. Yani canım da sıkılmış. Tam o anda kabinden beyazlar içinde bir melek çıktı. O an zaman durdu benim için. Kuşlar ötmez oldu sanki, rüzgar esmez oldu. Hiç unutmuyorum, dışarıda yağmur çiseliyordu. Damlalar havada asılı kaldı sanki. İşte dedim bu. Yılların müzmin bekarı Sadi Payaslı'yı, evlilik karşıtı Sadi Payaslı'yı nikah masasına oturtacak kadın işte bu. Ama bir sorun var. Songül gelinlik provasında, demek ki nişanlı, demek ki yakında evlenecek.
Nişanlı değil Songül. Orası yanlış olmasın. Songül nişanlı değil. Devam et pardon.
Evet. Sonra arkadaşı geldi. Öğrendim ki aslında evlenecek olan kişi Songül değil, arkadaşı. Sevindim tabii.
<laughs>
Sonra bir fırsatını bulup tanıştım. Allah var, orada bir elektrik oldu aramızda. Gelinliği çıkardı sonra. Polis üniformasını giyince dedim ki yandık. Sonra da bir adım atmaya çekindim açıkçası. Orada ayrıldık. Görüşmek üzere, görüşmek üzere. Memnun oldum, memnun oldum. Ama aklımdan çıkmıyor bir türlü. Bir gün, üç gün, beş gün. Sürekli aklımda. Bir trafik polisine aşık olursanız onu bir daha nerede görürsünüz? Tabii ki trafikte. Önce mıntıkasını öğrendim. Nerede çevirme yaptığını öğrendim. Sonra da ne kadar trafik ihlali varsa, ne kadar hatalı sollama varsa hepsini yaptım. Sırf çevirmeye yakalanayım diye. Ben kural hatası yapıyorum, o ceza yazıyor. Ben yapıyorum, o yazıyor. Neyse ceza puanım dolmadan benimle dışarıda görüşmeyi kabul etti. Çıkmaya başladık. 3-5 ay çıktık. O da beni sevdi yani zamanla. Sonra dedim ki Sadi bu böyle olmaz. Esas adımı atman lazım. Son bir çevirmeye yakalanman lazım. Gene çevirme yaptığı yere gittim.
Durdurdu beni. Sadi Payas'la ehliyet ruhsat dedi. Çünkü bırak erkek arkadaşı, babası olsa tanımaz. Yapıştırır cezayı, sadıktır işine. Elini uzattı. Ehliyet ruhsat. Ben önceden hazırladığım yüzüğü çıkardım. O an parmağına geçirdim. Bu seferlik cezamı ödüle çevirip benimle yaşlanmaya ne dersin dedim. Evet dedi.
Ay çok güzel bir hikaye. Çok romantik.
Bizim hikayemiz bu teyzeciğim.
Ay.
Ben bir çay koyayım.
Songül seni üzecek bir şey yaptım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Anlattığın hikaye için teşekkür ederim.
Ha, kadın merakla biraz. Hakkı da bilmek istiyor. Biraz uçtum.
Uçtun da çok güzel kondun. Tanık koruma programı selametle ilerliyor sonuçta.
Evet. Evet, evet.
Hata yapmadık, güzel, iyi.
Şükür, şükür.
Şükür, çok şükür değil mi?
Geçelim içeri.
Geçelim.
Ben ne yapmışım ya Songül?
Sen suçlu değilsin, kendini suçlama.
İnsanları ne hale sokmuş? Oğlumun ne hale?
Bilmiyordun Sadi. Bilseydin emin ol bir şey yapardın.
Oğlum benim varlığımdan habersiz. 17 kere doğum günü kutlamış. 17 kere mumlara üflemiş. 17 kere yanımda olmamış. İnşallah 18.sinde olur. Oluruz değil mi?
Olacaksın.
Daha yeni bulmuşken kaybetmek istemiyorum.
Kaybedeceksin.
Mum gibi sönmesin oğlum.
Sönmeyecek.
Bana bir kere sormuştun ya.
Neden doğum günü kutlamadın hiç? Babam bir gün eve gelmedi. Sabah oldu, eve gelmedi. Ertesi gün oldu, gelmedi. Günler geçti böyle. Haftalar. Mevsimler geçti, gelmedi. Annem her yerde aradı babacığım. Nafile bulamadı. Yer yarıldı, yerin içine girdi sanki. Gözünün feri söndü ağlamaktan kadıncağız. Bir gün sordum anneme, anneciğim doğum günüm yaklaşıyor, babam doğum günümde eve gelir mi diye. Dayanamadı artık kadın. İtiraf etti. Babam bizi terk etti dedi oğlum. Gelmeyecek baban. Babam bizi terk etti. Çocuğum o zaman. Dedim hani belki gelir gene de çocuk aklıyla. 7. yaş günüm geldi çattı. Eve gittim, seslendim anneciğim. Ses yok. Kapıyı açtım bir şekilde. Masanın ortasında kendi elleriyle yaptığı pasta duruyor. Üstünde de mum gibi asılı anneciğim. Benim annem. Mis kokulu anacığım. Sallanıyor. Canına kıymış. Dayanamamış. Bir pastaya bakıyorum. Bir anneme, çocuğum da koştum, bıçağı aldım. İpi kesmek için. Boyum yetmedi. O gün orada yemin ettim. Büyük yemin ettim. Annemi bu hale sokan o adamı bulacağım. İntikamımı alacağım. Polisler geldi. Beni neneme götürecekler. Kaçtım polislerden. O herifi arıyorum çünkü. Anamı benden alan o herif. Kaçtım, sokaklara düştüm sonra. Sokaklarda uyudum. Çöpten yedim. Sokak insanı pişirir.
Hiçbir şeyden korkum yoktu artık. Kaybedecek hiçbir şeyim yoktu çünkü. Ne bıçak, ne silah, ne külah, ne gece, ne karanlık. Hiçbir şey. İçimde sadece intikam ateşi. Tren garına gittim. Bekliyorum. Adamı arıyorum her yerde. İnecek mi, bir yerden çıkacak mı diye. Yok. Yok, sırra kadem basmış. Daha çocuğum ben. Sonra bir otobüse bindim. Bavulların arasında nenemin köyüne gittim. Aklüleli nenem. Bir müddet nenemin yanında kaldım. Onlar mutlu günlerimdi. Çok severdi beni. Çok hakkı var üstümde. Allah anacığıma da ona da gani gani rahmet eylesin.
Amin. Amin.
Sonra döndüm sokaklara. Onun adamı, bunun adamı. Onun tetikçisi, bunun yardakçısı. Onun belalısı. Hiçbir şeyden korkmuyordum. Kaybedecek hiçbir şey olmayan hiçbir şeyden korkmaz. Delirmiş bir bal porsu. Sonrası malum. Pislik ve karanlık içinde geçen yıllar. Ta ki yediğimin olana kadar. Sonrasını biliyorsun. Boş yere katledilen o melek küçük kız. Bu senaza gelene kadar. O gün veda ettim yediğimle. Seninle tanıştım sonra. Buraya geldik. Yeni bir hayat kurduk. Aşık oldum sana. Çok korkuyorum.
Korkma. Korkma. Korkma Sadi.
Seni kaybetmekten korkuyorum.
Kaybetmeyeceksin. Mert'i de kaybetmeyeceksin. Hiçbirimizi kaybetmeyeceksin. Sen korkma. Ben senin yanındayım, tamam mı? Şş. Hey. Sadi. Sadi'm.
Bak hem ne olacak biliyor musun? Bak bana. Mert'le yaşayamadığın ne varsa yaşayacaksın. Buse Naz'la da yaşayacaksın. Hem belki Buse Naz abisinden öğrenirim menengiç yapmayı, değil mi? Pıtı pıtı gelir yanımıza menengiç yapayım içersin falan filan der, değil mi? Hı? Ne olur ağlama.
Yapar değil mi?
Yapar. Yapar, yapacaklar. Abisinden öğrenir. Ama şimdi ben yapayım mı kahvelerimizi? Menengiç yapayım, içersin. Ben hep senin yanındayım. Tamam. Hadi yapayım geleyim, kahvelerimizi içelim. Hayallerimizi kuralım sonra. Tamam.
Misin?
<laughs> Yok. Yok, iyiyim, iyiyim. <laughs> Böyle iyiyim, iyiyim. Aynen kalkmaya çalışınca hep oluyor zaten.
Evet.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben yaparım şimdi biraz.
Olsun, ben yapayım sonra. Senin yanındayım, hiç unutma, tamam mı?
Sen de korkma.
Korkmuyorum. Sen varken korkmuyorum. Seni çok seviyorum Sadi.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.